Ben kılıbık değilim. Ne demek? Ben hanımıma çiçek alamam. Çiçek alınca ne oluyor yani? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti üzere mesela hanımına desen ki ben seni kördüğüm gibi seviyorum. Hoca efendi sokağın ortasında mı söyleyeyim? Orada söyle demedim ki zaten. Ama sen özelde de söylemiyorsan bir kabalık sabalık var yani. Ben seni kördüğüm gibi seviyorum. Ey Ayşe. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den daha böyle şu anki tabirle anlayın diye konuşuyor. Centilmen derler mesela. Daha üstünü var mı? Aklına gelebilecek güzel şey ne varsa en üstünü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir yani. Evi süpürmen kılıbıklık mı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları yapardı. Ayşe annemize yardım ederdi. Evine yardım ederdi. Vakit buldukça tabii devlet işlerinden de çok vakit kalmazdı ama Ayşe annemiz de koşu yarışı yapardı. Şakalaşırdı. Tabii yalan şakalar değil yani. Efendim ben kılıbık değilim. Sen odunsun ya. Öyle olur mu? Hanımına sevgini göstereceksin. Annene babana sevgini göstereceksin. Böyle kaba saba olmayın yani. Hiçbir yerde kaba saba olmak iyi bir şey değildir. Hele annene babana. Güzel konuş böyle. Yani bin düşün bir konuş annene babana konuşurken. وَحْفِظْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. İsra suresi 24'e geçtik şimdi. Yani annene babana kanatlarını indir ne demek? Onların yanında boyun büyük. Onlara rahmetli ol. Anacığım, babacığım. Ayağının altını öperim. Ellerini öperim. İşte efendim yani senin yörende neyse senin canını yerim derler mesela. Benim güzelim falan. Ay yüzlüm. Yalandan da söyleme yani bunları. İçinden geldiği gibi söyle. Bazısı mesela içinden güzel şeyler gelir ama kaba konuşur yani. İyi ki varsın falan. Böyle bir söylemek var. Bir de böyle ince, leyin konuşmak var. Yani kafire sert olacaksın. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Kafire şiddetli. Müslümanlar aralarında ne olacak? Merhametli olacak.